İnsanlık değişik bela ve mesaibe maruz kalmıştır. Ve bunları savmak için de sebepler üstü dua, sebepler üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühün ünvanıdır. Sebepleri silme atma değil, oturur konuşursunuz. Şimdi bu gaileden nasıl sıyrılırız? Seyyidina Hazreti Yusuf gibi dibine düştüğümüz bu kuyudan çıkmanın bir yolu, yöntemi var mı? Veya Yunus İbni Metta gibi balığın kalbinden mi, midesinden mi, ağzından mı sıyrılmanın yolu var mı? Veya Üstad Hazretlerinin sabır kahramanı dediği Hazreti Eyüp Aleyhisselam gibi acaba tepeden tırnağa bu yara bereden sıyrılmanın bir yolu var mı dersiniz. Sebeplere riayet edersiniz elinizden geldiği kadar neyse. Sebepler o kadar. Çünkü izzet ve azamete perde olmuş, değişik vesilelerle ifade edildiği gibi onları da o yarattığından dolayı, o vazettiğinden dolayı onlara belli ölçüde kıymet harbiyelerini bilerek saygılı olmak Allah'a saygının ifadesidir. Ama asıl mesele müsebbül esbaptır. Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmek. Şimdi siz bana gelse deseniz ki o sahabi gibi, ben günde bir saat dua ediyorum. Ben acizane onu takdirle karşılarım. Derim ki çok iyi ama sen o meseleyi biraz daha artırsan daha iyi olur. Kendini Yusuf Aleyhisselam gibi kuyunun dibinde düşün ve sadece bir yönüyle dua hablül metiniyle, dua kuasıyla dışarıya çıkacağını hesaba kat. Ne kadar dua edersin? Sürekli bir zebanın olmalı bu senin. Biraz sonra gelip deseniz ki ben her gün 3 saat dua ediyorum. Gezerken de hatta değişik vesilelerle ifade ettiğim için yine öyle ifade etmek istiyorum. Mesela istibra anında, o esnada bile dudaklar hep aynı şeye kıpırdanmalı. Yani deseniz ki 10 saat ben günde dua ediyorum. Hiç durmadan, oturduğum yerde bile ciddi bir meselenin müzakeresi söz konusu değilse şayet dua ediyorum. Bazen sürekli bir şeyi tekrar edip durabilirsiniz. Bazen de dediğiniz şeylere atıfta bulunarak onları tekrar edip durabilirsiniz. Mesela bir dönemde her şeyi istemişsinizdir Cenab-ı Hak'tan.
Mesela Allahümme teveccüheke, nefahatike, ünseke, kurbeke, muhabbeteke, maiyeteke, inayeteke, riayeteke, kilateke, hifzeke, hifzeke, hisnekel hasin, nusrete ala adaina ve halisel aşkı vel iştiyak ila likaik. Allahümme limanel kamil vel İslam'e letem vel ihlas letem vel ihsan letem ve sadakate tâmme ve istikamete tâmme yine ve halisel aşkı vel iştiyak ila likaik. Kafiye bu. Allahümme el iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an. Rabbena zidna ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve ihlasen ve halisel aşk vel iştiyak ila likaik. Kafiye bu. Bir dönemde bunları söylemişim. Bu defa bunlara atıfta bulunarak Allahümme inna neselüke külle ma se'elnâke ilel an. Allah'ım bugüne kadar senden istediğim her şeyi istiyorum. Bunu derken her gün kulübü daire okuyor musunuz, okumuyor musunuz? Namazda ellerinizi kaldırıp dua ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Izdırar halinde bazen içinizi ona döküyor musunuz, dökmüyor musunuz? Minel evvel ilel ahir, o ana kadar deyip ettiğiniz ne kadar şey varsa hepsine göndermede bulunarak, hepsinde Cenab-ı Hakk'tan olan taleplerinizi ifade etme adına Allahümme inna neselke külle men tezerna min ledünk, nezd-i üluhiyetinden, fazlından, kereminden, ihsanından, zatından, zatının re'fetinden, rahmetinden, rahmaniyetinden, rahimiyetinden, üluhiyetinden, rahmetinden, rahimiyetinden, atufiyetinden, raufiyetinden, rububiyetinin rahmaniyetinden, rahimiyetinden, atufiyetinden, raufiyetinden, sıfat-ı sübhaniyenden, esma-i hüsnandan, bunları şefaatçi yaparak ne istemişsem, ne beklemişsem, Allahümme inna neselüke külle men tezerna min ledünk ilel an. Şu ana kadar hayır adına ne dedim, ne ettimse hepsini bir kere daha istiyorum. Bir, doğrudan doğruya tadat ederek istek ve arzularınızı ortaya korsunuz. Bir de o güne kadar minel evvel il ahir. Hayatınızın hangi saniyesinde bir eşref saate veya Hazreti Pir'in dediği gibi bir anı seyyaleye rastladığını bilemezsiniz. Bir anı seyyale içinde gerçekten Rabbimizden bir şey istemişsinizdir. Şimdi bir göndermede, bir atıfta bulunurken, yeni bir girdi yaparken bütün onların hepsini birden kastetmiş oluyorsunuz. Ve hepsiyle Cenab-ı Hakk'a dua etmiş oluyorsunuz. Onun için hani umumi, şumullü esas, am ve şamil dualardan bir tanesi Allahümme inne es'eluke min hayri ma se'eleke bi abduke ve nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Cami bir dua. Hayatı seniyelerinde, sıkıntı anında, genişlik anında, ailevi durumları itibariyle efendim falan dünyevi falan hususları itibariyle Allah Resulü hayır yörüngeliğini istemişse hepsini senden istiyorum. Ve a'udhu bike min şerri mesta'aze minhu abduke ve nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.
Cami, şamil, am bir dua dersiniz. Şimdi esasen Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmış. Yani bunu bize talim buyuruyor. Bu mesurattan olan bir dua talim buyuruyor. Bu açıdan bence yani sıkıntıların esas ızdırapların, ızdırarların başına Cenab-ı Hakk'a teveccühle, tazarruyla ve niyazla vurmak lazım. Ama bütün bütün böyle keyfinizi kaçıracak şeylere dalmak, böyle Freud ifadesiyle anguazlar yaşamak, sizi kahredecek duygu ve düşüncelere balıklamasına dalmak, o olmamalı. Ama ben ızdırabı da esasen çok yüksek dualar gibi dua kabul ediyorum. Izdırap. Izdırar hali esasen. Yani balyozlar başınızdan aşağıya inerken doğru bir yönüyle sabreder, sabrın sevabını kazanırsınız. Fakat bir yönüyle de ümmeti Muhammed'in gelip başına musallat olan o bela ve musibetler karşısında vicdanınız varsa, hissiyatı insaniyeniz varsa, mahlukata karşı şefkatiniz varsa ki 6 tane düsturdan bir tanesidir. Düşüneceksiniz bir yönüyle, düşünme sayesinde gerçekten şefkat etmek icap ediyor. Hani yürürken diyorsunuz aman dikkatli olun burada karınca var. Yani bir yerde karıncaya basmamaya dikkat ederken, bir haşereye basmamaya dikkat ederken beri tarafta ayaklar altında ezilen, inim inim inleyen insanlar varsa, müminler eziyet altında inliyorlarsa, ızdırap çekiyorlarsa, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini paylaşmayan onlardan değildir. Ciddi bir tehdit var burada. Sen ayrı düşünüyorsun. Demek ki ayrısın sen. Senin onlarla alakan yok. Evladın gibi, iyalin gibi, eşin gibi, annen gibi, baban gibi aile efradı arasındaki gerçek irtibat çerçevesinde irtibatını koruyabilen insanlar, aileleri içinde bir yangın varsa, içinde evladı, eşi, çocuğu tutuşmuş yanıyorsa şayet, Hazreti Pir ifadesiyle onu kurtarmaya koşarken bence başka mülahazalar bütünüyle kafasından sıyrılıp gitmeli. Sadece o ızdırapla kıvranmalı. O ızdırarla Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeli. Bugün İslam dünyası böyle cayır cayır yanıyor. Her yerde yangınlar var. Bir yönüyle işin başında bazıları da sözde yangını söndürüyor gibi ama işin üzerine benzinle gidiyorlar. Yangın azgınlaştıkça onlar daha da azdırmaya çalışıyorlar. Bu manzara karşısında değil keyiflenmek, zevke dalmak şöyle dursun, vaktimiz yok mateme, davranın zira rezil olduk bütün bir aleme.
Değil gülmek yani, bence ağlamak bile bu mevzuda. Eğer ağlayacaksınız o hadiseye ağlayacaksınız. Bence onu bile israf etmemek lazım. Oturup kalkıp. Bu dert içinize düştüğü zaman yataktan hemen yorganı atacak, fırlayacaksın. Kalkacaksın, abdestli abdestsiz başını yere koyacak. Orada bir miktar inleme faslı yaşayacaksın. Allah'ım bahtına düştüm, azametine ve üluhiyetine sığınıyorum, zat-ı akdesine sığınıyorum diyecek. Cenab-ı Hakk'ı ona ait evsaf-ı aliyesi, evsaf-ı celilesiyle yad edecek. Bunları da sana kapıların aralanması için bir vesile yapacaksın. Vebteğû ileyhil vesilete. Vesileler ittihaz edeceksin. Ondan sonra içini ona dökeceksin. Hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın, hep yalvaracaksın. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Duanız olmazsa ne yazarsınız ki, ne ifade edersiniz ki? Diyor Furkan Sure-i Cellesi'nin 77. ayetinde diyor Allah Celle Celaluhu. Fed'uhu muhlisine lehu'd-din diyor. İnsanlığın iftihar tablosu Ed-du'â muhhul ibade. Adeta amudi fikarı omur iliği gibi diyor. İbadetin omur iliği gibi. Namaz da vaka bir duadır bir yönüyle. Onun tesbihatı da duadır. El kaldırıp dua etme de duadır. Secde mahalli duadır. Rükû mahalli duadır. Ayakta durma, imamın arkasında dururken, okurken onu dinleme ve esastır. Sessiz dururken mülahazalarınızı niye yani Cenab-ı Hakk'a tazarru ve niyazla süslemek istemiyorsunuz? Mülahazalarınızı. İmam sessiz okuyor. Siz de arkasında el pençe divan duruyorsunuz. Öyle bir divan durma, el pençe divan durma. Yani kemer ve sey ubudiyetle kulluğunuzu Allah'a arz etme anı. Neden mülahazalarınızı Cenab-ı Hakk'a teveccühle süslemiyorsunuz? Vesselam.